Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Leo ile beraber e, sokak kedilerine e, ekmek hazırlıyoruz. Tabii Leo da geldi bana yardım ediyor. Ekmeklerin ucundan ısırıyor. Bazı ekmekleri alıyorum. E, Bazen sokaktan topladım. Onları şu anda <clears throat> şöyle doğrayalım onları, değil mi aşkım? Sokaktaki kedilere ekmek, onları poşetleyeceğiz sonra Leo ile beraber. Dağıtmaya gideceğim birazdan arkadaşlar bunları. Böyle daha uygun oluyor arkadaşlar. Mamadan daha uygun. Hani ben birisinden böyle mama isteyemem. Çekiniyorum. Ama da herkesin hani bütçesi belli yani, yardım edemez. O yüzden ben hani böyle de hayvanları doyurmaya çalışıyorum arkadaşlar. <clears throat> Çünkü hayvanı aç kalmasın. Poşetle güzelce yere seriyorum. <clears throat> Yine hastayım bana. Hasta değil mi? Havaya göre sesim çok kötü. Faranjit oldum tekrardan. <clears throat> Değil mi Leo'cum? Gel bakalım Leo. Otur sen de Leo bakalım. Hı. Dur anne. Bunları böyle doğrayalım. Hiç e, kesinlikle e, bayat ekmek, e, bayat diyorum tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. E, yanlış konuştum ekmek hakkında. E, küflü ekmekleri hani hiç kesinlikle almıyorum. Onları e, hani alırken çöplerin yanından güzelce temizliyorum, çöpe koyuyorum güzelce çiğnenmesin diye. Temiz ekmekleri alıyorum arkadaşlar. O kadar ekmek atılıyor ki anlatamam. Çok ekmek atılıyor gerçekten. <clears throat> Leo da şimdi yanımda oynuyor sağ olsun. Benim küçük Leo. Değil mi aşkım? Böyle kedilere e, toparladım bunları. Kimisini alıyorum. Bayat ekmek istiyorum. Veriyorlar sağ olsunlar e, fırınlar. Bayat ekmekleri alıyorum. Bir gün önceden kalma ekmekleri. Gerçi insanlar yemek için de alıyorlar. Güzel oluyor. Ben de seviyorum. Bir gün e, önce kalmış ekmek daha çok seviyorum. Ben taze ekmeği fazla yiyemiyorum. Bunları böyle doğrayacağım şimdi. Kemik suyu kemik suyu sepeliyorum. Üstlerine e, kasap tavuk e, kasaba gidiyorum. Tavuk kemiği alıyorum. Onları kaynatıyorum. Şu anda yine kaynatıyorum arkadaşlar. Ocak hatta düdüklünün sesi gelebilir. Onları güzelce ıslatacağım üstlerine. Sonra da e, dağıtmaya gideceğim değil mi Leo'cum? Leo ile beraber dağıt. Leo bana yardım ediyor. Leo ile beraber dağıtmaya gideceğiz diyorum ama tabii ki Leo gelemez. <laughs> Kuzum benim. Al. Annem. Otur. Leo otur aşkım. Gel annem yanıma gel. Leo gel çocuğum. Aferin sana. Otur şuraya, yardım et bana, tamam mı? Bunlar senin arkadaşların yiyecekler. Sokaktaki arkadaşlarına vereceğim bunu, tamam mı aşkım? Al bakalım. Al annem, ekmeği israf etmeyelim, tamam mı? Bunları sürekli böyle yapıyorum. Mamalar pahalı olduğundan beri arkadaşlar hayvanlara yediriyorum. İyi oluyor. Hem köpekler yiyor hem de ım, kediler yiyor. Aç kalmıyorlar. Çöplerin yanına şöyle bu poşeti açarak, bir dakika anne, dur.
Şunları kağıt alayım. Şurada temizleyeceğim yine. Bunu da alayım. Bunların içine şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bazı çöpün yanına böyle koyuyorum. Ağzını açıp. Şunları kesiyorum arkadaşlar. Kedilerin boğazına gelmesin diye. Onları makasla kesiyorum mesela. Onu da göstereyim size. Dur bakayım. Şöyle tripodu yanıma ayarladım. Arkadaşlar şunlar kedilerin boğazına hani şey olmasın diye. Ee, şu poşetleri bazen şöyle kesiyorum. Şöyle. Çünkü kedilerin e, boğazına takılıp gitmesin diye şöyle kesiyorum ben bunu. Kestikten, kestikten sonra çöpe atıyorum. Bunu da böyle güzelce e, ekmekleri de şöyle yaparak şöyle çöpün yanına böyle koyuyorum arkadaşlar. En azından hayvanlar yiyorlar. İyi oluyor yani. Hem hayvanların boğazına o sapları takılmaz poşetlerin. Hem de böyle güzel bir şekilde, temiz bir şekilde yiyebilirler. Hani kap koyduğumuzda çöpün yanından kaptan alır arkadaşlar. Aldıkları için böyle ben bir şey düşündüm. Acaba bu çöp, bunları da atıyorlar ya çöpe temiz ekmekle beraber. Onlara getiriyorum. Mesela şöyle poşetleri de atmıyorum. Bunları aynen o şekilde yine kesiyorum buraları. Hayvanların boğazına gelmesin diye. Bunları kestikten içine ekmekleri koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra güzelce kemik suyundan ıslatacağım bunları. Nemlendireceğim, dökeceğim üstüne. Sonra hayvanlara dağıtacağım yani. Öyle arkadaşlar. Dur Leo'cum. Leo da bana izliyor. Çok seviyorum. Gerçekten hayvanlar aç kalmasınlar. Onlara hazırlayayım bu ekmekleri. Götürüp onlara dağıtacağım birazdan arkadaşlar. Şu anda e, saat biri geçiyor. biri on falan geçiyor. ikiye doğru çıkarım. Bazı yerleri besleme yaptıktan sonra akşam bir besleme yapıyorum. Hani hep çöplerin yanına koyuyorum. Öyle hayvanlar çöplerin yanına gittiğinde boş dönmesinler, aç dönmesinler. Çöpün yanına vardığında bir lokma ekmek bulabilsinler diye düşünüyorum. Çünkü daha önce mamalar hani daha rahat alıp verebiliyorduk. Ama şu anda onu alıp veremediğimiz için hani hiç kimse de alamaz, hiç kimse istemiyorum. Çünkü şöyle bir şey çok pahalı gerçekten. Bir pakette üç yüz milyon olmuş. En hani ucuz mamanın en pahalı artık uçmuş fiyatlar gerçekten hiç kimse alamaz diye düşündüğüm için arkadaşlar böyle yani hazırlıyorum işte. Değil mi Leo? Leo da buraya yine akşam canlı yayındaki gibi oturdu.
Onlara ekmeklere bakıyor değil mi oğlum benim? Bana yardım ediyor benim oğlum. Hem ısınıyor hem yardım ediyor. Çok tatlı bu Leo. Orada uyumaya gitti. Biraz oturdu. Biraz kavga yaptılar. Böyle bu işimizi bitirince ben sabah kalktığımda kahvaltımı yapıp Müge Anlı'yı izliyorum. Ondan sonra arkadaşlar videosu var. Onları televizyonu açıyorum. İzleniyor arkadaşlar. Ee, Rica eden arkadaşlarımın videolarını izliyorum. Oradan oturuyorum, ekmeğimi doğruyorum, yemeklerimi yapıyorum, evimi süpürüyorum. Bugün ev süpürmeyeceğim ama mutfağımı süpüreceğim tabii ki, burada günlük oturuyorum sürekli. O yüzden e, evimi süpüreyim. Ondan sonra e, bugün çarşamba galiba, çarşamba pazarına gideceğim. Hem gezerim, biraz hava almış olurum. En azından hem de hayvanların da kedilerin de ekmeklerini arkadaşlar verelim, yerler. Verelim, bunu da doğrayalım. Böyle yesinler yani. Tabi bu ekmekler e, şeyden aldım. Bakkaldan aldım arkadaşlar. Hani bayat, bir gün önceden kalmış ekmekleri alıyorum böyle daha uygun fiyata veriyorlar sağ olsun. Onları da hayvanlara vereceğim işte. Hem temiz mis gibi böyle arkadaşlar, hiç küflü müflü değil. Mis gibi ekmek. Ben bile yerim yani. Hatta birini ayırdım kendime. Hani bir gün önceden kalmış ekmeği sevdiğim için anda öyle e, yerim. Çünkü sıcak ekmek biraz çıtır çıtır geliyor bana, yiyemiyorum. Çok güzel oluyor gerçi de ben yiyemiyorum. O yüzden böyle ekmek, bir gün önceden kalmış ekmeği yiyebiliyorum. Bunları doğrayıp hayvanlara böyle götüreceğim arkadaşlar. Bunu her gün yapıyorum ben. Mama alamadığım günden beri yapıyorum. İyi ki de yapıyorum çünkü hayvanlar en azından aç kalmazlar sokakta. Çünkü çok aç var, aç hayvan var gerçekten. Köpek fazla yok bizim buralarda ama <clears throat> kedi daha hani insanlar kovaladı fazla kedi de olmuyor. Geçenlerde birazcık böyle çok kediler vardı ama biraz yok oldu kediler. Niye oldu bilmiyorum. Kimileri ölüsünü gördüm, ölüsünü bulduk. Zehirlediler, ne yaptılar bilmiyorum işte arkadaşlar. O yüzden biraz üzülüyorum tabii ki. <clears throat> Bunu böyle veriyorum. En azından daha uygun fiyata geliyor. Ekmek iki buçuk lira olduğu için mamadan daha bana avantajlı şu anda. Yani çok çok uygun gerçekten. Mama alamayan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Instagram'da falan görüyorum. İşte mama yardımı falan yapın diyorlar ama böyle hani ekmek toplayıp çöpün yanında tekrar onları kemik suyunu ıslayıp temiz bir şekilde böyle poşetin içine koyup da bunları böyle çöplerin yanına koyabilirsiniz. Hani en azından orada kuru ekmek olarak duracağına bayat küflü ekmeklerle beraber koyup atıyorlar ya çöpe. Onları ayırın. Al, temiz ekmekleri alın gelin. Yani ben bir e, tavuk kemiği aldığımda bana yani iki kilo tavuk kemiği diyelim on gün gidiyor suyu mesela, ayırıyorum. Kaynatıyorum kaynatıyorum döküyorum yani hani taze olsun diye kemik suyunu temiz temiz hem de bayat olmadan ekmeklerin üstüne dökebiliyorum. Kalan da dondurucuya koyuyorum mesela kemikleri. Oradan çıkarıp çıkarıp kaynatıyorum.
Kedilerin ekmeklerin, su, ekmeklerin üstüne dökebiliyorum arkadaşlar. Böyle hem hayvanlar aç kalmıyor. Ben de bunları böyle beslediğim için mutlu oluyorum. En azından aç kalmıyorlar diyorum. Şöyle bunları hazırlayacağım arkadaşlar, böyle böyle. Birazdan bunları dağıtmaya gideceğim ekmekleri. Şöyle yine yapalım. Şurada bu var. Yine şurada böyle hazırladım. Tabii ki şurada makasla yine buralarını kesiyorum. Kedilerin boğazına gelmesin diye. Bu şekilde güzel bir şekilde böyle ayarlıyorum tabii ki. Hayvanların boğazına takılmasın. Çünkü zarar verebilir. Bazen bir görüyorum kedileri. Bir kediye öyle denk gelmiştik, zor kurtarmıştık. Çünkü boğazına yapışmıştı arkadaşlar. O yüzden bu da böyle biraz fazla yere götüreceğim bunu da böyle arkadaşlar. Böyle bunları hayvanlara hazırladım yani. Şöyle yapalım. Tabii biraz fazla bunları güzel poşetlerin üstüne sereceğim. Fazla olanları arkadaşlar. Öyle bakalım, hayvanları besleyelim yani. Daha ben hani beş altı paket daha yapacağım böyle poşetlere. Çünkü bir sürü yere koyduğum için çöplerin yanına. Canlarım karınları böyle doysun arkadaşlar. En azından aç kalmasınlar diyorum. Tabii Leo da bana yardım yaparken yoruldu. <laughs> Şu anda yalanıyor Leo'cum benim. Çok seviyorum. İyi ki de almışım bu canları eve. Çok mutluyum onlarla. İnsana moral veriyorlar, insana mutluluk veriyorlar. Çok sevimli oluyorlar. En azından evde bir hareket, bir kıpırtı arkadaşlar. Hani o kediler çok tatlılar. Yani bahçeli evim olsa çok kedilerim, sokakta hiç hayvan bırakmam gerçekten. Sokaktan aç bırakmam, ekmek toplarım, ne yaparım ederim. Onları yine aç bırakmam yani yal yaparım onlara. Hiç e, hani bir şey bulamazsam, bir şey bulamazsam giderim. Kendi ekmeğimin yarısını bölüşür onlarla yerim. Zaten öyle yapıyorum arkadaşlar. Yani ilk onlara, kendime almıyorum, onlara alıyorum. Bazen heyecan da yapabiliyorum böyle konuşurken. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten hani hayvanlar besleyeli, hayvanları eve bakalı keseme bol bereket geldi. Allah'ım hani yetirmeye çalışıyorum. Yetiyor da gerçekten. Hani yetmiyor, bitmiyor diye ağlayan insanları gördüğüm zaman Allah ben yetirebiliyorum Allah'a çok şükür. Tamam mamalar çok pahalı, alamıyoruz ama olsun gene ben hani bazı yerlere bir arada şey yapıyorum. Gidip hani bir iki kilo alıyorum. Oralara dağıtıyorum yani. Özlemişlerdir. Çünkü mamaya alışkın oldukları için mama gidip alıyorum hemen bir iki kilo. Onları dağıtıyorum o günlük. Mesela diyelim bugün ekmek bulamadım diyelim. O gün hemen gidip mama alıyorum mesela diyelim gidiyorum iki kilo ya da üç kilo. Hemen onu dağıtıvereyim o günlük hemen.
Böyle böyle hayatımızı idame ettiriyoruz. İnşallah ömrüm yettiği sürece arkadaşlar bu hayvanlara bakmaya devam edeceğim. Çünkü onlar benim canlarım. Onlara bakalı veri Allah evime bereket, çocuklarıma huzur, işlerinde mutlular, çalışıyorlar. Herkes böyle yapsın arkadaşlar. Bu arada tabii ki Thor geldi. Leo da biraz panik yaptı. Bu yakışıklı Leon benim. <laughs> Çok yakışıklı değil mi Leo'cum? Leo bir de senin arkadaşın var Metin. O sana çok e, benziyor. Buradan da Metin'e selam olsun. Kedilerin babaannesine selam olsun buradan. Bütün hayvan bakanlar, bakanlara selam olsun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Beni takipte kalın. Siz de mama alamazsınız, böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum, çok iyi. Yani bir mama beklemiyorum. Böyle hani sokaktan ekmek de yok diye birisi, ben Instagram'da gördüm. Ekmek var, ekmek dolu çöplerin yanlarında. Utanmayın arkadaşlar, utanacak bir şey yok. Ben ekmek toplayayım diye utanmıyorum. Seve seve topluyorum yani hayvanlara vermek için hiç utanmıyorum yani. Ekmek toplamakla utanılmaz. Ben sokaktaki hayvanlara verdiğim için utanmadan bulduğum, gördüğüm ekmeği alıyorum. Hatta bazen de bir orada doğrayayım ki köpekler hani gel, geçerse ben gelene kadar aç kalırlar diye doğrayıp oraya çöpün yanına güzelce o poşetin içine de koyabiliyorum kuru kuru. Çünkü geçen gelen geçen köpek yesin diye, aç kalmasın diye öyle düşüncem de var arkadaşlar. O yüzden öyle yapıyorum. Tabi bu arada Thor da <laughs> geldi, bakıyor buradan, yakışıklı oğlum benim. Aşkım arkadaşlarına, sokaktaki arkadaşlarına e, ekmek doğradık. Bunların hepsini de birazdan dağıtmaya gideceğim. Tamam mı canlarım benim? Leon'un da uykusu geldi. Arkadaşlar işte ben böyle yapıyorum. Poşetleri de böyle poşetleyip e, ya da işte güzel temiz poşet götürüp onların üstüne dökebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum, mutluyum. Siz de yapabilirsiniz. Hani illa mama alacak bir diye şart yok. Eskiler, e, ta eskilerin mamalar yoktu. Böyle annemler köyde kedilere e, süt doğramaç yaparlar. Yani doğramaç diye ekmek atarlar sütün içine, verirlerdi hayvanlara. Bir de yal yaparlardı. Kedilere, köpeklere yal yapardık biz. Hani öyle hayvanlar beslenirdi arkadaşlar. Ben şimdi e, yine hani burada ekmek bulup yapabiliyorum. Bulamayanlar da çöplerin yanına toplasınlar, toplayın. Verebilirsiniz. Benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Alamayanları da anlıyorum ama zor durumda olduklarını. Böyle de hani üstüne kemik suyu dökemezseniz de en azından şey yaparsınız. Hani böyle doğrayın, koyuverin. En azından kuş kurt yer, köpekler yer, kediler de bir kuru da olsa kemirir diye düşünüyorum. Aç kalmazlar. Böyle yapabilirsin arkadaşlar. Beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Tabii benim canlarım diyen Thor da orada bakıyor. Sarı oğlum benim. <laughs> Zeliş annesi ekmekleri doğradı. Tabii şu e, ortam bir dağılmadan ben toparlayayım. Beni takipte kalın arkadaşlar. Sizin her takipleriniz <laughs> burada da Leo pusuya yattı. Sizin her takipleriniz sokak hayvanların canlarına destek olacak arkadaşlar. Beni şimdiden izleyecek olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni takip edin. Videolarımı takip ederseniz sokak canlarına destek yani.
Sizleri seviyorum. Tordur aşkım. Güzel oğlum benim. <laughs> Ne oldu? Bu tordu çok tatlı ya. Yerim ben sizi. Leo da pusuya yattı arkadaşlar burada. Leo da burada. Thor da burada oynuyor. Şimdi tamamen doğradığım ekmekleri dağıtacak. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri her zaman seviyorum. Destek olan olmayan herkese Allah bin kere razı olsun diyorum. Bu canlara bakmaya devam diyorum.